Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir hesapta Robux standına bağış itemi nasıl koyulur, yani Game Pass nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi birçok arkadaşımız diğer videolarımızda yapmışlar, yalnız olmamış. Ben de normal onlara gösterdiğim gibi yeni bir hesapta oluşturmayı deneyeceğim. Bakalım gerçekten böyle bir sorun var mı? Eğer varsa nasıl çözebiliriz? Bu yönteme bakacağız arkadaşlar. Şimdi standa geliyorum. Burada gelen her şey evet, sonraki sonraki teşekkürler diyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir item mevcut değil. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle çarpıya basıyorum arkadaşlar. Sayfanın tamamen kapanacağını düşünmemiştim. Hemen Roblox'a geri girelim. Şimdi burada sayfayı büyütüyorum. Daha fazla diyelim arkadaşlar. Buradan oluştur diyelim. Şimdi en üstte dashboard'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kontrol ettiğimizde public kırmızı olarak görünüyor arkadaşlar. Normalde yeşil olarak görünmesi gerekmekteydi. Bakalım. Şuradaki resme bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Sol taraftan arkadaşlar şöyle sayfayı aşağı doğru çekiyorum. Passes'e tıklıyorum. Burada Create a Pass diyorum arkadaşlar. Robux please yazdım. Tekrar Create a Pass diyorum. Sonra oluşturmuş olduğum isimdeki Robux Please'e tıklıyorum. Yani Robux standartına koyulan iteme. Bir resim eklemedim arkadaşlar. Sadece şu anda aktif edip görebiliyor muyuz? Onun kontrolünü denediğim için. Daha sonrasında isterseniz item koyabilirsiniz. Şunu item for sale yaptım. Şuraya 50 değerini girdim arkadaşlar. Save diyorum. Back to page diyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 50 değerinde enable bir tane standımıza item koymuş olduk görünene göre. Bakalım. Şöyle ana sayfa diyelim. Son girdiğimiz oyuna girelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan girdim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sorun yaşamadan bağış standımıza itemimizi koyduk. Yani demek ki videoyu eksiksiz bir şekilde izleyerek yaparsak arkadaşlar herhangi bir sorunla karşılaşmıyormuşuz. Umarım işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.